Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir favoriler videosu çekiyorum. Daha önce hiç çekmemiştim. Böyle Temmuz ayında elimin en çok gittiği ürünleri sizinle paylaşmak istedim. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Benim yaz ayımı simgeleyen dört ürün var. Çoğu kez sadece bunları kullanıyorum. Oh be rahat işte, yok onu süreyim bunu süreyim derdine girmeden. İlk önce L'Oreal'in True Match isimli kapatıcısını kullanıyorum. Benimki beş numaralı rengi. Normalde bunu korektör olarak kullanıyordum ama bunun tek başına çok sırıtmadığını fark edince sadece bunu sürmeye başladım. Üstüne ekstra bir kapatıcı sürmüyorum. Daha doğal duruyor. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Öyle rimele falan da çok gelemiyorum <laughs> yani. Kaşlarımı taradıktan sonra Essence'ın kaş sabitleme jeliyle sabitliyorum. Bu da çok güzel. Açıklama bölümüne yazacağım bu arada. Essence'ın Matte Touch Blush'larından on numaralı rengi. Bu çok güzel bir şeftali ve çok doğal duruyor. Zaten görür görmez aha dedim bu benlik. on lira gibi bir fiyatı vardı zaten. Ee, Essence'ın uygun fiyatlı olmasına rağmen çok güzel ürünleri var. Yine elimin çok gittiği Wet n Wild'ın krem farı. Gerçekten krem farlar arasında yani şu ana kadar gördüğüm açık ara en iyisi. Benim Beauty Blender'ım artık ölünün ölüsü olmuştu yani. Dedim ki bir daha ona aynı fiyatı vermek istemiyorum. O yüzden uygun fiyatlı bir sünger bakayım. Elim Nascita'ya gitti. Zaten merak ediyordum bu süngere. Gerçekten başarılı bir sünger fiyatına göre. Ee, tamam Beauty Blender kadar yumuşak değil. Bundan daha çok ürün emiyor ama bence bu da gayet başarılı bir sünger. Bakabilirsiniz. Daha sonra Pastel'in yetmiş sekiz numaralı farı var. Bu aslında ben bunu far değil aydınlatıcı niyetine aldım. Benim Mary Luminizer'ım kırılmıştı ve ben onu kolonya ile birleştirdim, sonra tekrar kırıldı. Dedim ki artık yeter, sen bir dur. Sonra bakınırken bunu gördüm. Bunun matları da vardı. Ama bu acaba dedim e, Mary Luminizer muadili olabilir mi? Sonra eve geldim. Mary Luminizer'dan daha sarı olduğunu fark ettim ve e, ondan biraz daha simli olduğunu fark ettim. Ama ekstra hani hiç çok çok aman aman bir farklılıkları yok. Üstelik uygun fiyatlı da. Ona gidip o parayı vermek istemiyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Bu da gayet başarılı. Far olmasına rağmen. İki tane ruj favorim var. Bir tanesi alışveriş videomda bahsetmiştim. Carmina'nın on beş numaralı ruju. Sanki başka rujum yok. Yani bir şey taktım mı takıyorum. Ama çok güzel bir renk. Bu arada bana sürekli Carmina'yı hani nereden aldın, nerede buldun falan diyenler olmuştu. Suvar'dan almıştım ben. Hani Suvar'larda bulabilirsiniz. Bu daha farklı bir renk. Golden Rose'un mat lipsticklerinden on numaralı rengi. Bu rengi de muhakkak görmüşsünüzdür. Ee, bunu alıp almamakta çok kararsızdım. Bu arada bu çok güzel kokuyor.
Gerçekten. Çok kararsızdım çünkü biraz farklı bir renk. Günlük hayatımızda kullandığımız renklerden biraz daha farklı, biraz marjinal. Hatta bazıları soğuktan donmuş dudak falan diyor sürdüğüm zaman. Ama sürdükten sonra çok göze batmadığını fark ettim. Ve oradaki çalışanların teşvikiyle de dedim ki ben alayım yani, bir değişiklik olsun. Makyaj ürünü bu kadardı. Ee, ojeden favorim var. Aslında ilk olarak ben Pastel'in yirmi yedi numaralı bu nude ojesini almıştım. Ben böyle tırnakta temiz duran ojeleri çok seviyorum. Ama bunu nedense hiç beğenmedim. Böyle iki kat sürdüğüm halde de hoşuma gitmedi. Ama sonra Flormar'ın e, bu üç yüz beş numaralı ojesini aldım. Ama bu çok güzel. Bunu çok beğendim. Böyle iki kat sürüyorum. O kadar temiz, o kadar güzel duruyor ki. Bir de hiç oje sürmek istemiyorsam böyle bir cila sürüyorum. Sadece yüzük parmaklarıma çok e, top coat uyguladım. O da Rimmel London'ın. Bunu çok sürdüm. Ama bunlar böyle e, asetonu biraz zor geçiyorlar. Anca böyle biraz e, hani sürdükten sonra birkaç gün içinde silmezseniz hani biraz bekletin o ojeyi eskiyene kadar. O zaten sonra soyulmaya başlıyor. O zaman çıkarmanız daha kolay oluyor. Daha sonra Pull and Bear'dan bu halka küpeleri aldım. Böyle aralarda farklıları var. Ben halka küpeleri çok seviyorum böyle arda arda takmayı ama bulamıyordum. Sonra bunu buldum ama tek bir dezavantajı var. Ee, takıyorum evet ama arkasını pek kapatamıyorum ya da kapatırken kırılıyor, biraz fazla narinler. Ama onun dışında güzel küpeler. Sonra bir tane de çok kullandığım bir çanta oldu. Şöyle alayım şuradan. Çok istiyordum böyle bir çanta. Şöyle. Sapında biraz kararsız kaldım. Acaba çok mu uzun diye ama sonra taktıktan sonra öyle çok da sırıtmadığını fark ettim. Bu da bayağı yapışan bir çanta oldu bana. <laughs> Şimdi bu göstereceğim Temmuz ayı boyunca kullanmadım ama geçen bir pazara gittim. Şöyle bir kafamı çevirdim ve orada ne yazıyor? Yani ne yazabilir? beş lira. Bir atlet beş lira. Yani spor atleti diyeyim size. Şöyle. Şöyle ben böyle sıfır kol, e, tişörtlerin altına giymeyi seviyorum böyle. Kol altı açıksa güzel duruyor. Aa, beş liraysa kaçırmayacağız değil mi? <laughs> Başka da yok herhalde ya. Böyle hep minimal gittim yani. Öyle çok şey bir favorim olmadı. E, zaten ürünlerim sürekli değişmiyor. E, bir ürünün bitmeden de bir ürün almak istemiyorum gerçekten. Bu aralar şunu kafama çok taktım. Boş yere tüketim. Yani o kadar kötü bir şey ki sürekli bunu düşünüyorum yani. Kim aklıma soktu bilmiyorum ama bir video izlemiştim ondan galiba. O yüzden hani düşünüyorum da şunu sormalıyız sanırım.
Bir şey beğeniyoruz evet ama gerçekten ona ihtiyacımız var mı? Hani gerçekten onu istiyor muyuz? Yoksa sadece görüp beğendik diye mi? Hani bunu sormalıyız diye düşünüyorum. Bu ayım böyle <laughs> geçti. Ve iki sanatçıyı çok dinledim bu ay. Onu da söyleyeyim size. Bir tanesi Sena Şener. Yanlış söylemiyorumdur umarım. Onu çok dinledim. Bir tanesi de Murat Ceylan. Onun yeni albümünü biliyorsunuzdur zaten. Bu kadar kaliteli, bu kadar emek verilmiş bir albüm. Gerçekten çok güzel tarzını ortaya koymuş şarkıları. Bence çok güzel bir albüm olmuş. Ama Sena Şener'i daha çok dinledim. Hatta çok dinlediğim şarkılarını da aşağı linkini koyarım. Siz de dinlersiniz. Evet, benim favorilerim bu şekildeydi. Başka bir ayda yine böyle favorilerim olursa yine sizinle paylaşacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve tabii ki de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.